Selam. <laughs> Aşklar yine geldim ya. Bugün pembelendik gördüğünüz üzere. Pembe severim. Renklerin cinsiyeti yoktur. Arkadaşlar, bugün makyaj yapacağız. Zaten başlıktan da belki anlamışsınızdır, belki anlamamışsınızdır. Böyle takılıyorum. Lan sen erkeksin, makyaj mı yapacaksın falan diyorsanız s**tir olup gidebilirsiniz. Çünkü burası böyle bir kanal. Saçma sapan şeyler yazmayın. Ay, saçma sapan şeyler yazmayın. Sinirlendirmeyin beni. Makyaj yaparım. Kime ne ya? Kime ne kardeş? Kime ne? Saçma sapan şeyler yazmayın ya. Saçma sapan şeyler düşünmeyin. Durun. Ben çok sinirli başladım bu videoya. Abi çünkü sinirleneceğim bir konu. Anlatabiliyor muyum? Neden sinirlenmem gerektiğini. Neyse sakin başlayalım. Aynen bayağı sakin başladım. Bugün arkadaşlar öyle gündelik bir makyaj yapacağım. Date'e giderken falan yaptığım makyajı yaparım diye düşündüm. İhtiyacımız olanları listeliyorum. Birincisi kapatıcı. Markası neymiş? Maybelline <laughs> Markası Maybelline New York Fit Me. İkinci gerekenler fırça. Şimdi yakın göstereyim. Yeah, hey. <laughs> Bu fondöten fırçası mı ondan bile emin değilim. Üçüncü ürünüm. Eyebrow yazıyor üstünde. Tarihi eser ama böyle bir şey. Bu da yani hem kaşımızı dolduracağız hem de biraz kaldıracağız yukarı. <laughs> Doğru kaldıracağız ki durun, o kısımlara geleceğiz. Karşımızdaki kişi bizden daha etkilensin, böyle içi bir böyle of, o kalkık o şeyler, of o nasıl kaşlar falan desin istiyoruz. O zaman makyajımız başlasın. Benim jeneriğim falan yok, o yüzden başlıyoruz işte. Şimdi öncelikle cildimi nemlendirdim arkadaşlar. Ondan sonra sıra kapatıcıya geliyor. Bu arada dümdüz makyaj yapmayacağım. Biraz da size böyle öfkemi kusacağım. Neden erkekler makyaj yapamaz? Ya da neden erkekler son zamanlarda makyaj yapmaya başladı? Ben kimimle konuşuyorum bu konuda hiç fikrim yok. Ama konuşacağım. Kime ne muhabbetinden gireyim. Çünkü abi kime ne? Nasıl içerik ama. Şimdi gözümüzün altına dostlar, bilmeyen erkolar için anlatıyorum bunu. Gözümüzün altına şu üründen kullandık. Bu ürün bizim suratımızdaki lekeleri kapatır ve... <laughs> Durun ya erkolar, bunu öğrenmeniz gerekiyor. Gerçekten bak, kızlar hoşlanıyor baş. <laughs> Kızlar bakımlı erkeklerden hoşlanır. O yüzden Maybelline <laughs> Kızlar bakımlı erkeklerden hoşlanır. O yüzden Maybelline New York'un bu kapatıcısını kullanacağız. Göz altımıza sürdük gördüğünüz gibi sağ ve sol göz olmak üzere. Ondan sonra bunu alıyoruz ve pıt pıt. <laughs> Pıt pıt hareketlerle şu şekil, şu şekil böyle gözümüzün altına yediriyoruz. Şöyle şu şekil böyle pıt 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 gözümüzün altına <laughs> yediriyoruz. Şey gibi yapalım bak, hep imrenmişimdir. Danla Bilic'in o müzik kısımlarından yapalım mı? Hey hadi. Şimdi <laughs> müzik zamanı. Ben yemin ederim kafayı yemişim dostlar. Hadi biraz tamam. Kopyalayacağım hadi kanka. Tamam kopyalıyorum Danla hadi. Fıçu.
Evet, şimdi sağ ve sol gözümüzü kapadık. Gördüğünüz gibi asla benim rengime eşit değil bu. Ama bunun hiçbir önemi yok. Zaten birazdan bütün suratımı kapatacağım. Gözaltımızı kapadık. Yetti mi? Hayır. Şimdi arkadaşlar bu ürünü sömürüyoruz. Erkolar size sesleniyorum zaten. Kız arkadaşlarım varsa bunu izleyen, tamam siz zaten biliyorsunuzdur ama Erkolara öğreteceğiz dostlar bunu. Erkoysan şimdi gözaltını kapadın ya. Bakın bana yetmiş mi yetmemiş. Her tarafım kırmızı içerisinde. Şimdi bunu alıyoruz. Gördüğümüz her yere. Buraya bir kalp çizelim. Tamam mı? Ondan sonra buraya bir şöyle bir C çiziyoruz. Alıyoruz tekrar ürünü. <laughs> Ya bu ciddiyetle anlatmam şaka mı? Şuraya da bir C çiziyorum. Okey. Şimdi C'leri çizdik. Buraya bir V. Şimdi buraya Cerenlerin C'sini, buraya Cemrelerin C'sini, buraya da V ile kız ismi yok mu lan? V ile kız ismi. Lan V ile kız ismi yok mu? V. V. Va. Lan ne var? Aa. V ile kız ismi. V ile kız ismi. Vahide, Vazife, Vuska, Vasfiye, Verda, Vidade, Vuslat, Vezire, Venüs, Vedya, Vera, Verdan, Valihe. <laughs> Tamam, buraya da Valihe'nin V'sini yapıyoruz. Şu şekil. Tamam. Şimdi Valihe, Cemre ve Ceren suratımızda. Şimdi Valihe, Cemre ve Ceren'i biraz dağıtma zamanı. Valihe. <laughs> Ya of, gerçekten niye böyle bir sanki cosplay yapıyormuşum gibi oldu bu video. Vallahi ben kimseye dalga geçmek için yapmıyorum. Herkesi çok seviyorum. YouTube'un başındaki insana da bok atacak kadar <laughs> haklı değil. <laughs> Kapatıyoruz. Sadece kapatıyoruz. Biraz ölü gelin makyajı gibi gözüküyor ama durun. Erkolar sakin. Bir gariplik var mı sizce de? Neden böyle oldu? Bir renk, ben bir koyulmuşum. Ben bu renk bana oluyordu. Neyse dostlar, şu anki tek problemimiz renk değil bence zaten. 10 kilo şey varmış gibi gözüküyor suratımda. Pıt pıt pıt. <laughs> Tamam ya, ne kapattık anasını satayım. Yeter kapattığımız. Şimdi şu ürüne geçiyoruz. Bu arada ben erkekler makyaj yapar falan filan bunları konuşacağım dedim ama dümdüz makyaj yapıyorum. Nasıl bir video?
Kime ne koyayım? Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz? Kime karışıyorsunuz? İstediğimi sürerim suratıma lan. Sen kimsin? İstediğimi sürerim malı. Şimdi de kaşımı kapatacağım. Çatla. Kudur. Her yerimi kapatacağım. Şimdi dostilerim. Bunu alıyoruz buradan, tamam mı? Burada 3 tane renk var. Bunların üçü de aslında bir tanesi kaş boyama, bir tanesi kaş boyama, bir tanesi de kaş boyama. Üçü de <laughs> kaş boyama. Üçü de kaş boyama. Ama beyaz olanı ben hiç kullanmıyorum. Normalde şuraları böyle aydınlatmak için kullanılıyormuş. Ama canım isterse kullanırım, anladın mı? Kimseyi ilgilendirmez. Arkadaşlar ya, abone oldunuz mu bu arada? Ha? Ben burada neler yapıyorum? Konuklar alıyorum, makyajlar yapıyorum. Abone olduysanız eyvallah canım ciğerim. Aşkom. Aşkomsun ya. Sen benim abone olduysan sen benim aşkım. <laughs> Abone olduysan sen benim aşkomsun. <laughs> Abone olmadıysan sen... <laughs> Abone olmadıysan üzülme. Sen de hala benim aşkım olabilirsin. Sadece abone olman gerekiyor. Şimdi artık 10 kilodur kaş alıyorum. Bilmem farkında mısınız? Artık kaşımı boyama zamanı. Şimdi şurada normalde bununla yapılmaz aşkolar ama benim başka bir şeyim yoktu. Evde bulduğunuz herhangi ucu olan şeyle yapabilirsiniz. Hey. Şimdi müzik aksın. Kurguyu da ben yapıyorum. Kime aksın diyorsan. Ya ya. <laughs> Burada da ırmağın ı'sını kullanarak ı şekilleri çiziyoruz buraya dostlarım. Irmak, I, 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 durmadan I. Leyla'nın L'sini de yapabiliriz bazen. Ama böyle çok o'lar değil yani. Çok böyle oyalar değil yani. Böyle ırmak yapalım. O, no. Aradaki farka bakın. Görüyor musunuz? Bakın bu ne kadar güzel böyle bir seni var ya, sana neler yaparım. Hani böyle dolu doluyum. Hani içim dolu hani. Gel bir ya. Hani şu kaşa bak. Bu kaşla kimseyi elde edemezsin ama bu kaşla ne ırmaklar ne denizler ne okyanuslar. Sen beni dinle, boya kaşını. Şimdi bu kaşımızı da boyadığımıza göre birazcık konuşalım. Şimdi erkeklerden bahsettik. Erkekler tamam makyaj yapabilir falan filan, bunları konuştuk geçtik. Yani artık kime ne yani, buna da karışıyorsan. Burada Harry Styles, Sam Smith gibi güzel kardeşlerimiz bu konuda biraz daha insanların gözünü açıyor. Farkındalık yaratıyor. Eyvallah Sam, eyvallah Harry Styles, eyvallah Ozgurhuan. Nereye bağlayacağım ki ben bu konuyu?
Arkadaşlar bir şey yere bağlayamam. Bir yere bağlamak zorunda değilim. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Bu konuyu ben bu normal bir şey diye size anlatmak zorunda değilim. Bu zaten normal bir şey. Benim üzerine böyle çaba sarf etmem gerekmiyor. Gerekmemeli. Duydunuz mu? Dümdüz makyaj yapacağım ya. Dümdüz makyaj yapacağım. Kime ne ya? Kime ne kardeşim? Ben ilk buluşmaya gittiğimde mesela yüzümde makyaj var diye insan bana böyle bir bakmaz yani. Bakmasın bir zahmet. Bakıyorsa da gitsin. İstiyorsam yaparım, istiyorsam yapmam bu arada. Ben normalde sürekli makyaj yapan bir tip değilim. Ama paşa keyfim istiyorsa yaparım. Anlatabiliyor muyum kardeşim? Ben bu arada sana demiyorum. Ben bunu sakın kişisel algılama. Ben bunu gerekli mecrilere, mecralara, bu şeylere, neydi lan o? O kişilere söylüyorum. Türkçem kötü. Makyajım iyi. Bu güzelliğe bak ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çenemizi kapattık, kaşımızı boyadık. Sırada ne var derseniz bu inanılmaz bir şey. Bu ne yapıyor biliyor musunuz erkolar, aşkolarım? Bu kaşınızı Mevlana'ya çıkarıyor. Bu kaşınızı Allah'a çıkarıyor diyecektim, tövbe yarabbim. Sponsorlu da değil ha. Daha takipçim yok, bir şeyim yok. Nereden sponsor alayım ben? Bu ne diye geçiyor bu arada erkolar, onu da size anlatayım. Kaş sabitleyici olabilir. Kaş jeli olabilir. Başka ne olabilir? Kaşla ilgili bir şey yani. Bulduğunuzu alın. Ben bunu yine benim bak kaş ürünüm olmadığı için şunu açıyorum. Deminki vardı ya kaşımı boyadığım. Sonra abla şimdi bunu buna batırıyorum. Sonra kaşımı, bir kaşımı anlatayım, bir kaşım da remix girsin, olur mu aşko? Şimdi yukarı. Up. Ay siz de görseniz iyi olurdu. Yukarı abla. Yukarı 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 yukarı. Hep dik. Hep yukarı. Hep tap tap. Hep yüksek. Hep yükseklere. Allah düşürmesin Erkom benim. Allah düşürmesin, hep yukarı kaldırsın seni. Allah seni o durumlara... <laughs> Abla sadece şöyle saçma bir şey oldu şu an. Ya boyadım ya. Bu boyayı kaldırıyor biraz. Ben orada bir tık hata yaptım. Siz öyle yapmayın. Abla. Abla. Kaşa bak. Kaşa bak. Abla dur. Did you see? Kaşımı görüyor musun? Hiç bu kadar dik olmamıştım. <laughs> Aynısını diğerine de yapalım.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Abla olayım. Yemin ediyorum olayım. Bakın. <laughs> Ablam beni Instagram'dan takip et ya. Ozgurhuan. Her yerde Ozgurhuan'ım. Beni takip etmemek ayıp. Son şansın. Vallahi küserim. <laughs> Bu YouTube beni çok bozdu. Bana bu arada YouTube video fikirlerinizi önersenize ya. Insta'dan. Vallahi sizin istediğiniz şeyleri çekerim he. Niye çekmeyeyim? Yorumlarda da olabilir. Yorumlara hep bakıyorum. Hep. Gözüm üzerinizde. Biraz daha dolduruyorum. Dolmamış bazı yerler. Becerememişim aşkım.
Bir makyaj yapınca bir şey geldi böyle bir doldum <laughs> bir böyle bir enerji. Aşkım, izlediğin için teşekkür ederim. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutma. Çanı aç. Beni Instagram'dan takip et. Ve kendini sev aşkım. Çünkü ben seni çok seviyorum. Bye bye. Aşkım, sana gül aldım.